Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Enver.
Saklama kabı.
Evet. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Ee, bu Minecraft'ı çektikten
Ne acıyor? Yok hiç şey yok.
Ondan sonra şey yok mu?
hemen sonra G T A dört serimize başlayacağız.
Var.
E daha ne ondan geçti kapasıyla.
Evimizi yaptım. Evimiz çok ciks oldu.
Ben de düşüneceğim yani.
Şöyle şöyle.
Ya kapaklı var da doldurmuşum üstlerine.
Şimdi bir lag girme be.
Aa, oraya içeriden koyayım aşağıya. Sonradan boşaltırsın.
Şimdi boşalttım ben onu.
Geçen şey bunu.
Aferin.
Anne o zeytini şey ben yemiyorum.
Ben bunu öldüreceğim bak.
İşte tadı güzel değil.
Ben bunu öldüreceğim.
Ablam dursun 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 dedi.
Ha iyi. Arkadaşlar şimdi ben yeni bir köpek yapayım. Sinir oldum ben bu köpeğe.
Atmıyor da.
Hemen mode bir.
Vermiyor da.
Neredeydi? Şöyle. Şöyle.
Güzel biraz.
Tamam.
Yani vermiyor. Hiç, hiç bakmadı.
Şöyle. Ne yapıyorsun?
Güzel.
Öyle, öyle kötü ki öbürleri.
Öldürürüm seni ha.
Alo.
Hadi ama uğraştırma.
He?
Ha aferin. Ay ağzına tükürdüm ya. Niye girdin ki buraya?
Onları demirden çıkarmam kavanoza konulacakmış.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel.
O gün adam öyle söyledi.
Ben gidiyorum. Işınlanıyorsan ışınlan.
Kavanozu varsa koyarsın. Doldur onları.
Var kavanozu.
Ver bana, ben boşaltayım, sen de şey bunları makineye koy.
Bir ışınlandı.
Ha bunu eğileceğim.
Oğlum yemiyor anne. Nereye koyacağım bilmiyorum.
Ben neye koyayım?
Gel buraya, gel buraya, gel. Gel.
Bir şey de kalmadı. Ha, şu var da ona.
Gel.
Altına koy.
Gel buraya.
Burası bir
Gel.
Yeşil yeşil.
Gel.
Yeşil. Ha.
Gel. Git diyorum.
Aa ne zeytini. Aha. Anne.
Gittim.
Zeytin.
Orada mısın?
Zeytini. Oğlum.
Orada oturmuş.
Şöyle şunlardan getirip dolaba koyacağım çünkü.
Ah.
Dolaba koymazsan şeyin altına koyacağım.
Ah.
Yeter, dolaba koymasan da olur.
Kim uğraşacak ya? Kim uğraşacak? Sen niye gelmiyorsun? Gel buraya, gel üst kata, gel üst kata, gel, uğraştırma. Abi.
Aa anne bunları şöyle bunları var ya içeri.
Ateş. Dur bakayım, dur. Ateş.
Bundan bir tane daha alacağım.
Ateş.
Şu ileriye bile olsa dursun şimdi.
Yansın, yansın.
Bir tane daha alacak Bana sandalye getir.
Evet. Gel. Geldik, geldik. Aa, şunu da şurada canlandırırız.
Anne eve giderken şu makarnalardan
Ben de seni Spektra. Of. Bir tane bir atışta gördüm.
Bir. Ya of, ağzına tüküreyim ya. Gel. Gel. Hah, aferin. Gel üst kata. Gel. Bir üst kata daha gel. Gel. Aferin. Hı. Dur. Çökele. Çök. Bak çök. Ha. Allah Allah. Şimdi arkadaşlar şunu şöyle yapayım.
İşleri temiz mi?
He anne yıkamıştım o gün. Yıkadım koydum.
Ağaç keselim. Hemen madene inelim. Şimdi bir kes yapalım önce.
Bunları açtınız mı?
Ne anne?
Ben
E bunları açtınız mı?
Yok.
durduğum için.
Hiç açmadım annem hiç. Şöyle açıverdim mi?
Gir gir bak şimdi bak.
Adnan bir çağırayım da.
Aç abi aç.
Gelsin açsın.
Aç aç. Gir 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 gir.
Adnan mı çağırıyor?
Gir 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 gir. Ateş bum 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 bam bam bam. Hı, kes yapalım.
Adnan. Bir gelsene şu kavanozları bir aç. Annem çağırıyor.
Açamaz ki.
Durduğum için dünyalara bildirdim.
Aa gel. Selman Gel senin kolun ağrıyor.
altmış üç alana koyacağım, valla arkam dönük burada sokacağım.
Şunların içini açacağız, açamıyor.
Dayı!
Yok yok açılmıyor.
Dayı şey çalışmıyor.
Burada bir şey mi var?
Ah lanet olsun.
O ayrı ayrı.
Hı.
Kolun ağrıyor senin oğlum.
Pişme lan, pişme sen.
Yapma Emre, Selma.
Durduğum için. Şimdi şöyle bir kes yapalım.
İnşaat yapmışlar herhalde.
En üst katımız chest bölgesi olacak.
Ondan onu da açtım.
Alt katımız
Ne?
at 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 bu dursun. At. Şu yemeğimizi alalım. Şuraya şöyle dizelim. Şunu at. Bu gelsin burada dursun. Sonra şunu al.
Böyle güzel oldu.
Dur, bunu alma. Şunu al. Başka bir şey yiyeceğimiz bir şey yok. Mermilerimiz yanımda mı? Yanımızda. Aa gel buraya.
Bu kavanozda koyak dolabı.
Gel buraya. Aa onu attık mı ya? Ben atmazdım. Gel buraya. Gel buraya. Uğraştırma beni. Uğraştırma. Gel.
Aferin. O maden neredeydi? Ha. La. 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 Gel. Gel. Aa, you motherfucker.
Aman.
Bulamadık. Bulamadık.
Annemlere o yağı boşaltacak işte.
Sevmelere seni ben.
O yağı çöpü boşaltacağım anne.
Bug'a mı girdi oyun?
Şunları hemen de koyacağım.
Ah. Hops. Gel. Ya ışından ya gel, bir şey yap işte.
Ha bu tamam. Abi elimi bir yıkayayım.
Zombiler geliyorsa gelsin, ben iyiyim. Köpek içeri giremiyor. Sevmelere seni ben.
Bunları atacağım mı?
Kömür ya, kömür ya.
He anne. Yok yok, plastik şeylerin içine koy.
Kömürümüz nerede? Kömür. Hangisine koymuştuk, hangisine, hangisine?
Gitsin onları şey.
Sevmelere seni ben. Kimseyi bulamadım. Yerime koyma. Neredesin? Sen burada mısın?
Bilal gel hele.
Gel.
Gel gel. Getir. Hı hı, öyle bir şey.
Aferin. Acıktın mı?
Çok kapıyı açmıştım.
Hmm.
Ah.
Yok orada kaşık var.
Hı hı. Anlaşıldı, bunu şey diyecek.
Örümcek, örümcek, saldır, saldır oğlum, saldır, saldır, ne bakıyorsun? Ha, creeper, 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 patlama creeper. Köpek nerede?
Bunlar dolaba koyuyor.
Hı.
Bunlar dolapta şey yok.
Bura mı şimdi? Gel lan sen de. Bura mı şimdi lan? Bura mı maden? Hiç kömür yok.
Anne başka bir şey koymayacak mı?
Niye buradan ışık geliyor?
Şimdi oldu da. Sonra verin belki.
Lav var. Demir bile yok lan. Bu nasıl bir yer? Ha. Git. Uf, yandı ya la. Git. Git.
Anne şurada da zeytin var biliyor musun?
Git pislik.
At gitsin orada.